Demek beni kurtarmak için geldiniz ha?
Komutanım, sen şu bizdeki göze baksana. Seni hiç bırakır mıyız biz?
Hiç işte. Komutanım, Agah'ı da indirmişsin. Ellerine sağlık.
Postaladık.
Komutanım, keşke babanızın sonu böyle olmasaydı.
O bir seçim yaptı, ben de bir seçim yaptım. Yapacak bir şey yok.
Yavuz şey, ya Bahar da seni merak etmiştir. İstersen.
Çok uzatma ama.
Anne bak kimi getirdim. Ah, hoş geldiniz. Ee, nasıl?
Ya burası çok güzel.
Ya, şahane. Ee, şuraya danışmayı koyarız diye düşünüyorum. Ya birkaç eşya da almamız lazım tabii. Bir iki iş adamından randevu aldım. Bize yardım edebileceklerini söylediler. <laughs> Süper.
Bir dakika. Alo.
Bahar, ben iyiyim.
Yavuz?
Erdem komutanımla beraberim. Merak etme diye aradım.
Bak, iyisin değil mi? Doğru söyle bana.
Gerçekten iyiyim. Dönüş yolundayız. Kapatıyorum.
Tamam, bekliyorum.
Ne oldu?
Yavuz, yoldalarmış.
Oh, e hadi gözün aydın.
Toprak yüzbaşı değil mi?
Bana geldiler.
Yüzbaşı Toprak. Yavuz Üsteğmen.
Emredin komutanım.
Ne diyor komutanım?
Artık Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir neferi olmadığımı söylüyor.
Çok üzgünüm Yavuz. Ama bir o kadar da kızgınım.
Ne yapalım komutanım, kendi düşeni ağlamayacak.
Değer miydi buna?
Bu bayrağa düşmanlık eden herkes cezasını çekmeli.
Yani sonsuza kadar aramızdan ayrılacak mısınız? Öyle mi?
Bu hiç olmadı. Bu gidişin hiç olmadı komutanım.
Komutanım daha ne görevlere çıkacaktık ya. Daha omuz omuza çarpışacaktık.
Yavuz, üzerine zimmetli ne kadar silah ve mühimmat varsa hepsini teslim etmen gerekiyor.
Emredersiniz. Buraya kadarmış. Bu da size ibret olsun. Komutanınıza bakın, ibret alın. Adalet ve hukuk her şeyden üstündür. Neyse ki öyle. Çaylak, bunu sana bırakıyorum. Abdullah komutandan imzalıdır ha. Bakın son satırında ne yazmış bizim için. Sağ olun. Var olun, dağ olun. Kalın sağlıcakla.
Teşekkür ederim komutanım.
Bu da bende kalsın.
Komutanım, sen bizi ağlatmaya mı çalışıyorsun?
Ağlayacak bir şey yok Karabatak, böyle olacağını biliyorduk.
Komutanım. Ara sıra uğrarsınız değil mi? Zaten hemen de gitmezsiniz. Bir yemek yeriz, bir şeyler yaparız. Değil mi avcı? Ha?
Tabii tabii. Komutanım zaten bir müddet burada kalır. Hem Bahar da burada zaten. Nereye gidecek ki değil mi komutanım?
Biz ölene kadar kardeşiz. Üniformamızı sırtımızdan çıkarıyoruz, ruhumuzdan değil.
Evet komutanım. Durum kendisine tebliğ edildi. Teşekkür ederim. Gel.
Silahımı ve üniformamı teslim ettim. Sanırım bir mahkeme süreci olacak, savcıya ifade vereceğim.
Sana o kadar kızgınım ki. Nasıl affederim bilmiyorum.
Beni affedeceğinizi ikimiz de biliyoruz komutanım.
Sen hayatımda birlikte çalıştığım en iyi askerlerden birisin.
Siz de birlikte görev yaptığım en iyi komutansınız.
Sarıldığıma bakma. İçimden suratını dağıtmak geliyor. Beni yarı yolda bıraktın Yavuz.
Ne olursa olsun benimle gurur duyacağınıza eminim. Allah'a emanet olun. Hafız gelsene bir dakika.
Tim sana emanet. Unutma. Sakın ola hukuksuz bir iş yapma. Olan arkadaşların oluyor, görüyorsun halimi.
Emredersiniz komutanım.
Hadi eyvallah. Şimdi uzun uzun veda etmeyelim. Sonra konuşuruz. Dikkat! Allah'a emanet olun. Sağ ol.
Komutanım iyi misin?
Benim bir işim var. Gitmem lazım.
Alo Bahar, neredesin? Tamam geliyorum.
Çıktı.
Ne zaman alacağız?
Emir gelince.
Bu renk bu duvara çok yakıştı.
Sen dur, daha neler olacak. Vallahi kızlar daha çok işimiz var. Ya şöyle güzel de bir açılış yaparız.
Olur vallahi, isim de bulmak lazım.
Değil mi ya? Aa, Yavuz abi. Aa.
Sen benim yüreğime mi indireceksin insafsız?
Ne yapayım, hareketli bir hayatım var.
Yavuz hoş geldin.
Hoş bulduk abla. Konuşalım biraz.
Konuşalım.
Alsana şunu.
İstanbul'a gidelim mi? Oraya taşınalım.
İstanbul'a mı? Neden?
Burada bir işim kalmadı. Artık asker bile değilim maalesef. Bir iş bulurum. Yeni bir iş. Rahat bırakırlarsa bakarız keyfimize.
Nasıl yani?
Bayağı işte. İstanbul'a gidelim diyorum. Yeni bir ev. Yeni bir hayat.
Bu o kadar kolay değil.
Niye kolay olmasın? Benim burada durmam için bir sebep kalmadı.
Senin kalmayınca benim de kalmadı. Ben hiçbir şey anlamadım.
Ne diyorsun Bahar?
<laughs> Asıl sen ne diyorsun Yavuz?
Yeni bir hayat kuralım diyorum sana.
Sebep? Sebep. Çünkü sen yapmaman gereken bir şey yaptın. Ben sana söylemiştim gitme diye. Kim bilir ne yaptın.
Babam olacak herifi öldürdün. Rahatladın mı?
Sen ne diyorsun Yavuz abi? Şşt, sen karışma Nazlı. Biz çıkalım.
Sen ciddi değilsin değil mi?
Gayet ciddiyim. Saklandığı yerden buldum. Vurdum, öldürdüm.
Neden? Diğerlerine haber vermedin değil mi? O yüzden attılar seni. Allah kahretsin. Bravo sarı komutan, bravo. Helal sana.
Ne yapsaydım Bahar? Şerefim, görevim iki paralık olduğunun yüzünden. Kaybedecek neyin var Bahar?
Ben varım. Ben varım. Ben sana bir şey ifade ediyor muyum? Burada seni seven bir kadın var. Seni özleyen, seni merak eden. Ben sana bir şey hatırlatıyor muyum?
Ne demek istiyorsun Bahar?
Ya bak, zor şeyler yaşadın. Ben seni anlıyorum. Birden baban çıktı karşına. Mesleğini kaybettin, arkadaşlarından ayrıldın. Ama bir çıkış yolu bulunurdu. Bu kadar sorumsuz olmak zorunda mıydın?
Sevinirsin sanmıştım.
Ya bir adamı öldürdüğüne niye sevineyim?
İstanbul'a gideceğimiz için sevinirsin sanmıştım.
Gelmeyeceksin yani.
Yavuz, ben seninle cehennemin dibine gelirim. Ama bu mesele seninle benimle ilgili değil. Burada yardıma muhtaç bir sürü insan var. Ya biz bir kişinin hayatını kurtarmak için ne yapıyoruz baksana. Ben burayı bırakıp gelebilir miyim? Senin aklın alıyor mu?
Tamam, ben tek giderim.
Beni burada bırakıp gideceksin yani.
Ne yapayım ben Bahar? Ne yapayım, taksicilik mi yapayım? Ocak başı mı açayım? Ben bittim, bittim ben. Artık üniformam yok, berem yok. Senin o nefret ettiğin silahın bile yok. Tükendim ben, yolun sonundayım, anlıyor musun?
Yolun sonunda değilsin. Seni seven herkes burada. Burada ben varım.
Tamam, gel o zaman.
Gelemem.
Tamam, eğer istemiyorsan sıkıntı değil. Ama ben gitmek zorundayım Bahar.
Ben de kalmak zorundayım. Bu insanları bırakamam.
Beni bırakıyorsun ama.
Her şeyi bırakan sensin. Ben olduğum yerde duruyorum.
Daha söyleyecek bir şey yok. Hadi görüşürüz.
Bahar. Ay Allah'ım gel buraya. Canım benim. Canım. Oğlum. Haksızlık bu Güler abla.
Şahıs taksiye bindi. İleride çevirin önünü, takipteyiz.
Ne oluyor ya?
Bizimle geliyorsunuz.
Siz kimsiniz?
Sen bir şey görmedin.
Tamam abi.
Bittik biz.
Daha Yavuz komutanımla kız isteyecektik. Hepsi yalan oldu.
Ne yapalım oğlum? Sen de bizimle idare edeceksin artık.